Cihan Amasra'da, Çeşmi Cihan Amasra'da biliyorsunuz dünyanın göz bebeği demek. Vatandaşlar termik santral istemiyor. Dünyanın göz bebeğine Fatih Lalası'na sormuş. Ya demiş Çeşmi Cihan bu olsa gerek diye Amasra'yı tepeden gördüğünde. Ama birileri illa yırtınsanız da yapacağız diyor Amasra'da. Amasralılar bu kez tez gitsinler diye teneke çaldılar. Ve işte burası termik santralin yapılacağı yer. Amasra'nın Tarlaağzı köyünde yapmak istenen bir termik santral var. Ve köyde bulunan Kur'an kursu binasında ÇED toplantısı yapılmak istendi. Amasra'da yaşayan vatandaşlar ve platform üyeleri de bunu istemiyorlar. Kadınlar ellerinde döviz, tenekeler, düdüklerle protesto ettiler. Tabii biliyorsunuz
Bunda yasa tanımamazlık var, usulsüzlük var, hukuk dışı uygulamalar var. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı kendi yaptırdığı planına saygı göstermiyor.
Çevre ve Şehircilik İl Müdürü Bedrettin Taşkesen ve yetkililer tepkiler üzerine toplantıyı terk ettiler. Yani ben çok merak ediyorum. Bartın Çevre ve Şehircilik İl Müdürü'nün bu konudaki acaba düşüncesi nedir? Yapılması yönünde mi? Yani adı üstünde Çevre ve Şehircilik Bakanı yapılması yönünde mi İl Müdürü'nün görüşü, yoksa yapılmaması yönünde mi? Amasra'ya gittiniz mi? Gidin. Yani gerçekten Fatih Sultan Mehmet'in o fethettiğinde Lalas'ına söylediği gibi dünyanın göz bebeği, harikulade bir yer. Tepesi yeşillik, altı masmavi Karadeniz. İnsanı da güzel, gelenekleri de güzel, havası da güzel, doğası da güzel ve oraya termik santral yapılmak isteniyor. Yani başka yer yokmuş gibi oranın bu sefer kirletilmesi hesap ediliyor veya düşünülüyor. Kirletmemesi mümkün değil. Çeşmi Cihan'ı kirletmemesi, havasını bozmaması mümkün değil. Buna nasıl izin veriliyor? Bakanlık buna nasıl izin veriyor? Şehircilik Bakanlığı buna nasıl izin veriyor? Hala da anlamış değilim. Ve Bartın platformu da yapılmaması için ellerinden gelen her şeyi yapıyor.